Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün İrlanda'da eşimle birlikte yaptığımız roadtrip'i vlog olarak sizlerle paylaşmaya karar verdim. Normalde çok kararsızdım. Çünkü böyle video çekecek kadar zamanımız çok olmuyor. İrlanda'da günler çok kısa. Zaten yola çıktıktan dört beş saat sonra hava kararıyor. Çok fazla e, gezecek zaman bırakmıyor bize. Bu yüzden emin değildim video çekip çekmemek konusunda ama eşimin de verdiği cesaretle birlikte bir başlangıç yapalım dedim. Bugün normalde gezimizin dördüncü günü. İlk iki gün Donegal ve Sligo'da çok güzel yerlere gittik. Onlardan da birkaç parça video paylaşırım. Dün gece Galway'de kaldık. Sabah Galway'de birkaç nokta vardı ziyaret edeceğimiz, onlara gittik. İnsanlar Christmas sabahı, dışarıda şu an muhtemelen üç dört derece bir sıcaklık var ve dehşet bir rüzgar var. Christmas sabahında okyanusa giriyorlar. Yani çok çılgın gerçekten İrlanda halkı. E, onları izledik. E, kahvaltı yapacak hiçbir yer yoktu. E, bir marketten bir şeyler alıp kahvaltımızı yaptık. Galway'de gideceğimiz yerlere gittik. Şimdi oradan çıktık. Connemara National Park'a doğru gidiyoruz. Burası da İrlanda'nın en ünlü e, ören yerlerinden bir tanesi. Connemara National Park'ta yaklaşık bir iki üç saat harcarız gibi duruyor. Oraya gidince görüşürüz. Connemara National Park'a giderken yol üzerinde Pines Island Viewpoint diye bir yer var. Burayı da görmeden gitmeyelim dedik. Normalde dışarıda çekim yapacaktım ama inanılmaz bir rüzgar var. Bizim de mikrofonumuz olmadığı için ses çok gürültülü çıkıyordu. Bu geçtiğimiz yol yanında sağında solunda irili ufaklı birçok gölün olduğu bir yol. National Park'a doğru giderken de nispeten dağlık bir coğrafyadan geçiyoruz. Normalde İrlanda'nın geri kalanı daha çok düzlüklerden oluşuyor ama bu bölüm, yani batı kıyılarında böyle yüksek sayılabilecek dağlar var. E, bu dağların arasında da bir gölün üzerindeki adayla beraber çok güzel bir manzarası olan bir yere geldik. Şimdi buradan Connemara'ya doğru devam edeceğiz.
Connemara National Park'a geldik. Araba, aracımızı buraya park ettik. Buradan sonrasını yürüyerek devam edeceğiz. Vallahi parkta bizi neler bekliyor bilmiyorum ama gelirken inanılmaz güzel manzaralar vardı. Yani öyle ki yani durup fotoğraf video çekmekten e, bir saatlik yolu iki saatte anca gelebildik. Şimdi buradan e, yürüyüş parkuruna gireceğiz. Üç farklı parkuru varmış. Biri kısa, biri uzun, biri orta olmak üzere. Biz de yapabildiğimizi yapmaya çalışacağız. Hava bugün şansımıza güneşliydi. Yolda çok güzel manzaralar vardı dediğim gibi. Güneş de bunu e, güzelliğine güzellik kattı. Şimdi ne kadar güneşli olsa da dışarısı soğuk. Berelerimizi taktık, montlarımızı giydik. E, birlikte yola gireceğiz. Bakalım neler var yukarıda. Birinci patikanın sonuna geldik. Burada yol artık ikiye ayrılıyor. Ya geri dönebiliyoruz istersek ya da yukarı doğru ikinci patikaya devam edebiliyoruz. Ama burası bizim biraz işimiz hoşumuza gitmediği için yukarı devam etmeyi planlıyoruz şu anda. Burası genel olarak e, Trabzon'un yüksek rakımlı yaylalarına çok benziyor. Hem coğrafi hem de iklim özellikleri olarak. E, hava çok rüzgarlı. Ara ara yağmur yağıyor. Biraz önce bizi bir ıslattı şu an çekilse de. Arkamda güzel bir e, gün batımı manzarası görebiliyorsunuz. Bir tarafta da uçsuz bucaksız bir okyanusun başlangıcı var. Şu an gün batımının e, vurmasıyla birlikte çok güzel bir manzara sunuyor bizlere. Biz buradan şimdi yukarıya doğru devam ediyoruz.
Zirveye tırmanışımız devam ediyor. Şu an üçüncü halkanın ortalarına kadar geldik. Hava kararmaya başladı artık. Güneş gittikçe kayboldu. Bu taraftan da bir yağmur geliyor galiba ama inanılmaz güzel bir manzara var. Hemen orayı da size göstersin size. Rüzgardan fazla çekim yapamıyoruz. Ses çok cızırtılı çıkıyor diye. Arkadaşlar başardık. Zirveye çıktık ama canımız da çıktı.
Bittik ya gerçekten.
Özellikle üçüncü parkurun sonları çok zorluydu. Çok fazla tırmanmamız gereken yer vardı ve son, son kısımlarda acayip bir rüzgar vardı.
Sürünerek.
Katabatik rüzgar, bunu da belirteyim. Ee, yani ayakta durmayı bırakın, sürünerek bile zor çıktık o kısımdan. Ee, burada normalde çayımız vardı. Çay içecektik bu manzaraya karşı eşimle birlikte ama e, hava kararıyor artık. Bir an önce bizim de geri inmemiz lazım. Bir saatten fazla yolumuz var. Şimdi size şuradaki manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Arkadaşlar ikinci patikaya ulaşabildik sonunda. Üçüncü patika bayağı uzunmuş. üç nokta yedi kilometreymiş. Biz tırmandığımız kısımdan geri dönmemek için sonuna kadar gitmek istedik. Yani ben açıkçası pişman değilim ama ee, o rüzgarlı yerde yani korkmadık da değil. Ee, bir düşsek oradan uçurumdan paramparça olabilirdik. Hemen şu arkamızda gördüğünüz tepesinde ay olan, ne kadar görünüyor bilmiyorum. Tepenin üstündeydik biraz önce. Ee, şimdi burada rüzgarın sakinlediği bir yere geldik. Buradan da yaklaşık bir yarım saat daha yürürüz herhalde. Sonra da e, bu akşam kiraladığımız Airbnb'ye gideceğiz.
Arkadaşlar günü tamamladık. Şimdi kalacağımız yere doğru ilerliyoruz. Burada bahsetmiştim biraz önce de. Çok günler çok kısa olduğu için saat dört dört buçuk gibi hava kararıyor. Bugün de biz zirvedeyken, zirveden inişe geçtiğimizde hava kararmaya başlamıştı. Ee, son birkaç yüz metreyi karanlıkta yürümek durumunda kaldık. Ee, Connemara National Park için şunu söyleyebilirim. Gerçekten ya sadece oraya giderken yolda gördüğünüz e, o doğanın güzelliği bile yetiyor. Parkın kendisi de çok güzel. E, tırmanış parkurları çok güzel dizayn edilmiş. E, bütün patikalar boyunca taş döşenmiş. Yani o üşenmemişler, en zirveye kadar taşları döşemişler. E, fakat yani belki üçüncü patika çok da gerekli olmayabilir. Yani oraya çıkıldığında zirvedeki manzara gerçekten nefes kesici. Ama gerçekten nefes kesici. Yani nefes nefese kalıyorsunuz orada. E, biraz zorlu ve daha da uzun olduğu için ve çok rüzgarlı olduğu için biz bir tık yani çıkmasa mıydık gibi olduk ama çabamıza değdi o gördüğümüz manzara. Biz bugün sabah saat on gibi falan Galway'den çıktık. Bugün Christmas olduğu için her yer kapalı. Kahvaltı edecek hiçbir yer de yoktu. Marketten kendimiz böyle işte bisküvi, sandviç tarzı şeyler alıp kahvaltımızı öyle yaptık. Sonra yine videonun başında söyledim. Christmas'ta insanlar denize girip bir taşa dokunuyorlarmış Galway'de. Onları izlemeye gittik. Yani bu soğukta, bu rüzgarda denize giren insanlar vardı ve bir sürü insan denize giriyordu. Sonrasında şehrin ortasında Galway Katedral var. Oraya geldik. Orada da Christmas ayini vardı. E, onu seyrettik. Sonra nehir kenarında renkli renkli evlerden oluşan güzel bir e, point var. Oraya gittik. Oradan sonra da işte şeye doğru yola çıktık zaten. Connemara National Park'a doğru yola çıktık. Biz Dublin'den araba kiralamıştık. Bu road trip'i arabayla yapıyoruz. Biraz ondan bahsedeyim. Araba kiralamak yani nispeten ucuz. Biz günlüğü yirmi yedi yirmi sekiz euroya falan gelecek şekilde araba kiraladık. Toplamda iki yüz elli euro mu ne on günlük. Yakıt fiyatları da gayet iyi yani. Buraya gelirseniz İrlanda'ya kesinlikle bu road trip'e arabayla çıkmanızı tavsiye ederim. Yani araçla gezmek gayet ucuz oluyor. Sadece şunu bilmeniz lazım. İrlanda'da trafik soldan akıyor. Yani diğer ülkelerin tersine bir ada ülkesi olduğu için. Başlangıçta buna adapte olmak biraz zor olabilir. Yolları çok güzel. Ben çok beğendim. Zaten yollarının yani etrafında gördüğünüz manzara, hani bir yere gitmeseniz bile o yaptığınız yolculuk size yetiyor açıkçası. E, onun dışında yolları çok güzel. Hani mesela Türkiye gibi böyle her yer, bazı yerler inşaat halinde, bazı yerler yapılıyor, yapılmakta falan gibi değil. Bitmiş yani. Bütün yollarını yapacakları kadar yapmışlar. Hiçbir tane yol inşaatı görmedik şu ana kadar. Dublin'in Dublin'den çıktık, en kuzeyine kadar gittik İrlanda'nın. Şu anda batı kıyılarından aşağı doğru, güneye doğru iniyoruz.
E, o açıdan ben çok beğendim yollarını. Sadece çok dar. Bazı noktalarda dikkatli geçişmek gerekebiliyor arabalarla. Hız sınırı çok yerinde. Sürekli, e, yüz kilometre civarı hız sınırı. E, birçok yolda zaten siz altmış yetmişi zor geçiyorsunuz. O yüzden o da gayet yerinde. Şimdi işte dediğim gibi biz kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Bugünü de böyle noktalıyoruz. Yarın yine güzel yerler var planımızda. Ama bugünkü gibi olursa bizim için çok şansımız yaver gitmiş demektir ama kötü de olsa hep bir güzelliği var İrlanda'nın. Yani havası kasvetli de olsa, e, bu manzaralarda ilerlemek, yol almak bizim için keyif verici. Şimdilik hoşça kalın. Yarın sabah erkenden görüşürüz.